Bağırsaklarda biriken dışkıyı temizleyip kolayca göbeğinizden, şişkinliğinizden kurtulmanızı sağlayacak sassy suyu tarifini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gerekli malzemelerimiz bir adet limon, bir adet orta boy salatalık, on on beş yaprak taze nane, bir küçük parça taze zencefil. Dilerseniz kuru toz zencefil de kullanabilirsiniz. iki litre su kullanıyoruz sassy suyu tarifi için. Yapım aşamasında ise tüm malzemeyi suyumuza aktarıyoruz. Tüm malzemeyi sürahimize aktardıktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Sürahimizin ağzını kapatıyor ve bir gün buzdolabında muhafaza ediyoruz ve böylelikle bütün malzeme güzelce suyumuza geçmiş oluyor. Ardından sassy suyumuz içime hazır. Özellikle sabah uyandıktan hemen sonra bir bardak içerek güne başlıyorsunuz. Ve hazırladığınız bu sassy suyunu aynı gün içerisinde tüketiyorsunuz. Daha etkili sonuç alabilmek için sporla birlikte yapmanız kesinlikle tavsiye edilmektedir. Hamile ve emziren bayanlar veya kullanılan malzemelere alerjisi olan kişiler bu suyu tüketmemeli. Bağırsaklarınızdaki fazla dışkıyı atarak kısa bir sürede rahatlamanızı, göbeğinizden kurtulmanızı sağlayacak bu lezzetli suyu mutlaka tüketmelisiniz.